Selamlar Pıtırcıklarım. Merhabalar. Bugün sizlerle 10. sınıfların 2. dönem 2. biyoloji örnek senaryo sorularını çözeceğiz. Canlarım, sizden ricam bu videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü sonuna kadar videoyu izlerseniz bana çok büyük bir destek sağlamış oluyorsunuz. Lütfen videoyu beğenelim, videoya yorum atalım ve arkadaşlarımızla paylaşmayı da unutmayalım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi diyor ki tek yumurta ikizi olan iki kız kardeşin yine tek yumurta ikizi olan iki erkek kardeş. Ben burada neyi bileceğim? Hocam yumurta ikizleri diyorsa bunların genotipleri hakkında bana bilgi vermiştir ve tek yumurta ikizlerinin genotipleri genel olarak ne diyoruz? Aynıdır. Tabi istisnalar bazen olabiliyor. İle evliliklerini gösteren aşağıdaki soy ağacında kısmi renk körü hastası birey ve ne diyor? Koyu renk bir birey gösterilmiş. Diyor ki şimdi ben biliyorum ki kısmi renk körü hastası dişi X üzeri küçük r, X üzeri küçük r ile görülür. Bu hasta. Hocam X üzeri büyük R, X üzeri küçük r taşıyıcı. X üzeri büyük R, X üzeri büyük R, bu da nedir? Sağlam dişi diyoruz. Sağlam bir dişi. Bu hasta dişi. Yani dayanıklı dişi, sağlam dişi. Peki hocam erkeklerde bu durum nasıl? X üzeri büyük R'ye sağlam erkek. X üzeri küçük R'ye hasta erkek. Şimdi buna göre numaralanmış bireylerin tüm olası genotiplerini yazınız. Şimdi hocam bu tarz sorularda her zaman en alttan başlanır. Niye? Çünkü en alttan yukarıya doğru bulmaca gibi çözümleme yaparsak ve genelde çekinikler üzerinden sorular çözülür, bunu unutmayınız. İşimiz daha kolay olur. Şimdi K'ya bakıyorum, içi taralı. O zaman bu K'nın genotipi X küçük R Y midir hocam? Doğrudur. O zaman geriye kalanların genotipini belirleyelim. Şimdi bunların arasında hasta yok. Ya taşıyıcı vardır ya sağlam vardır. Şimdi ben biliyorum ki bu K kimin çocuğu? 1 ve bakıyorum bu K kimin çocuğu? 1 ve 3'ün gördüm. Şöyle 1 ve 3'ün çocuğu. Hocam ben biliyorum ki erkekler genotipi babadan alırlar. Yani X büyük R Y'dir baba. Nereden anladım? Çünkü içi boş. Eğer Y'yi buradan aldıysa demek ki X küçük R'yi anneden almıştır. Annenin de içi boş olduğuna göre X büyük R, X küçük R annenin genotipidir. Hocam bunların doğacak olan Diğer kız çocuğuna bakıyorum. Şimdi kızın genotipi XX'tir. İçi dolu olmadığına göre ya taşıyıcıdır ya sağlamdır. Ve buna da şöyle bakıyorum. Bakın baba X küçük R değil de şuradaki X büyük R'yi verdiyse anne X büyük R'yi de vermiş olabilir. Baba büyük R'yi verdiğine göre anne bakın şuradaki küçük R'yi de vermiş olabilir. Yani 5 heterozigot olabilir. Geliyorum diğer bireylere. Bakın bu birey neymiş? Sağlıklıymış. O zaman ben buna hemen X büyük R'ye diyorum. Baba da X büyük R'ye'dir. Y'yi buradan aldığına göre anne X büyük R'dir. Ben biliyorum ki bu 1 ve 2 tek yumurta ikizi olduğuna göre bakın aynı erkeklerdeki gibi. Bu da X büyük R, X küçük R'dir canlarım. Çünkü tek yumurta ikizliklerinde genotip aynı oluyor. Bakın burada 6 yine aynı şekilde 1x 1x olacak. Büyük R'yi baba verdiği koşulda anne büyük R'yi vermiş olabilir. Büyük R'yi baba verdiği koşulda anne küçük R'yi vermiş olabilir. O zaman diyeceğiz ki hocam 5 ve 6 X büyük R X büyük R X büyük R X küçük R. Aynı şekilde denden. 7 X büyük R Y. Hocam 1 X büyük R X küçük R 2 X büyük R X küçük R 3 X büyük R Y 4 X büyük R Y olarak karşımıza gelmiş olacak. Hadi ikinci soruya geçelim. Şimdi ikinci soruda diyor ki ekolojik kavramlardan popülasyon ve komünite kavramlarını bir örnek üzerinden açıklayın. Şimdi hocam nedir popülasyon, nedir komünite? Öncelikle onların tanımlarını yazalım. Hocam popülasyona diyoruz ki popülasyon aynı alan içerisinde bulunan, aynı alan içinde bulunan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Oluşturduğu nedir? Topluluktur. Topluluktur. Örneğin hocam bir Karadeniz bölgesini düşünün canlarım. Ben size desem ki bakın Karadeniz'deki hamsiler, hep aynı hamsilerden bahsediyorum değil mi? Evet, işte bu popülasyondur. Örneğin Karadeniz'deki hamsiler. Peki komünite nedir? Komünite. Diyoruz ki komünite içinde hocam bu sefer aynı alan içerisinde, aynı alan içinde bulunan farklı türde canlıların Oluşturduğu alandır. Topluluktur. Topluluktur. Buna da örnek diyeceğiz ki madem Karadeniz dedik, bu sefer diyeceğiz ki Karadeniz'deki balıklar hocam. Bak Karadeniz'de balık deyince aklına ne geliyor pıtırcık? Say bakayım bana. Say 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 say. İstavrit, levrek, kalkan, palamut değil mi? Sarı kanat, bir sürü balık türü geliyor. Al sana, bu da komünitedir. Hadi üçüncü sorumuza geçelim. Diyor ki üçüncü soruda aynı ekosistemde bulunan ve kendi aralarında bir besin zinciri oluşturan A, B, C, D, E canlılarının vücutlarındaki biyolojik birikim verilmiştir. Buna göre besin piramidini çiziniz. Evet canlar, ben şunu biliyorum ki bir besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe biyolojik birikim ne olur? Bakın biyo birikim, yani namı diğer zehir miktarı artar. O zaman bakıyorum. Bak, kaç tane var? 5 parça var. Hemen 5 parçaya böldüm besin zincirini. 4, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. En altta kim olacak? En düşük biyolojik birikimi olan canlı olacak. Ve burada baktığımda tablodaki en küçük rakam 0,025 olan C canlısıdır. C. Peki hocam en fazla hangisidir biyolojik birikim? O da D'dir. Bakın D. D'nin altında kim olabilir? B. Nereden anladım? Çünkü 4,83. Daha sonra A diyeceğim. En sonda da E diyeceğim. Böylelikle biyolojik birikimi de oluşturmuş oluyorum canlar. Hadi diğer sorumuza da geçelim. Şimdi geldik dördüncü soruya. Diyor ki buna göre bu besin ağında sazan balığının bulunduğu besin zincirini ne yapan? Belirleyerek her bir besin zincirindeki sazan balığı sayısının azalması sonucunda canlıların sayısındaki değişimi yazınız. Bu tür sorularda ne yapacağız? Bütün besin zincirindeki canlıları tek tek yazmamız lazım. Bu kiminle ilgili? Sazan balığı ile ilgili. Hemen yazalım. Bakın sazan balığı burada. Şimdi ilk besin zincirimiz şu olacak. 1. Su bitkisi. Bak su bitkisi. Su bitkisini kim yiyecek? Sazan balığı yiyecek. Sazan balığı. Hocam sazan balığını bakın balıkçıl kuş. Balıkçıl kuş. Hocam balıkçıl kuşu kim yiyor? Timsah. Bu sazan balığının bulunduğu birincil besin zinciri. İkincil besin zinciri ne olabilir? Yine su bitkisi. Su bitkisi. Hocam su bitkisiyle kim beslenecek yine? Sazan balığı.
Bu sefer sazan balığı balıkçıl kuş değil. Bakın direkt timsah sazan balığını yiyebilir. Bakıyorum hocam başka kime bağlı? Bakın enerji kaynağı. Bu sefer de sağdan giden bir yol var sazan balığına. Bu sefer üreticimiz kim? Orkide. Hocam orkideyi sivrisinek yiyecek. Sivrisinek. Sivrisineği sazan balığı. Sazan balığını kim yiyecek? Direkt olarak timsah bakın yiyebilir. Ya da yine orkide diyeceğiz. Orkideyi sivrisinek yiyecek. Hocam sivrisineği sazan balığı yiyecek. Sazan balığını bu sefer balıkçıl kuş yiyecek. Bakın balıkçıl kuş. Balıkçıl kuşu da tekrar timsah yiyecek. Bakın size 4 tane toplam besin zinciri varmış. Ne diyor? Buna göre bu besin zincirinde sazan balığı sayısı azalırsa. Hocam <clears throat> birincil 2, 3, 4 diyelim. Sazan balığı 1'de azalırsa su bitkisi artar. Balıkçıl kuş azalır. Timsah balıkçıl kuş azaldığı için azalır. Sazan balığı azalırsa su bitkisi artar. Timsah azalır. Buraya bakıyorum. Burada sazan balığı azalırsa sivrisinek artar. Sivrisinek artarsa orkidemiz azalır. Ve sazan azaldığı için timsah da azalır. Sazan balığı burada yine azalırsa balıkçıl kuş azalır. Timsah dolaylı olarak azalır. Sivrisinek artar. Niye? Çünkü sazan balıkları sivrisineği yemiyor. Bu sebepten ötürü artmış oluyor. Yine orkide azalır. Ne diyeceğiz? O zaman hocam su bitkilerinin sayısı artmıştır. 1, 2. Sazan balıklarının sayısı azalmıştır. 3. Timsahların sayısı azalmıştır. Su bitkili olan besin zincirinde. Alttakilere bakıyoruz. Orkideler azalmış. Sivrisineklerin sayıları artmıştır. Sazan balıkları azalmış. Timsahların ve balıkçıl kuşların da sayısı azalmıştır. İşte bu kadar basittir bu soru. Şimdi 5. sorumuza geçiyoruz. Azot döngüsünde gerçekleşen denitrifikasyon reaksiyonunun önemini açıklayınız demiş. Hocam doğada denitrifikasyon dediğimiz şey şudur. Oluşmuş olan nitratın tekrardan bozularak havaya azot vermesidir. Bak ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki denitrifikasyon Nitrat bakterileri sayesinde nitratın nitrite dönüşümü sırasında havaya serbest azot verilmesidir. Yani diyeceğiz ki doğanın azot döngüsünü koruyabilmesi için denitrifikasyon olaylarının sürekli olarak olması gerekir diyeceğiz canlarım. Tamam mı? Bütün mevzu budur. Geldik 6. soruya. Ne diyor? Diyor ki evsel atıklardaki azotlu ve fosforlu bileşiklerin arıtılmadan akarsular ile göllere ulaşması durumunda uygun sıcaklığın olduğu mevsimlerde algler aşırı çoğalır ve göl yüzeyinde renk değişimine neden olur. Bu olaya ötrofikasyon. Ötrofikasyon şudur. Alglerin aşırı artması sonucu bu sefer ne yapmış oluyor? Suyun yüzeyini, o film tabakasını kapatmış oluyor algler. Film tabakası kapanınca canlarım bu sefer yukarıdan içeriye doğru ışık geçmiyor. Işık geçmediğinde içerideki ışıkla fotosentez yapan üretici canlılar üretim yapamıyor. Üretim yapılamadığı için bu sefer o üretici canlıların ürettiği besinlerle beslenen balıklar gibi canlılar bununla beslenemiyor. Balıklar ölüyor, çürüme gerçekleşiyor. Al sana ötrofikasyon. Buna göre ötrofikasyon olayının yaşanmaması veya en azından bu sürecin hızının azaltılması için neler yapılabilir diyor canlarım. Şimdi bu ötrofikasyonla ilgili olay şu. Ötrofikasyonun temel olarak gerçekleşme sebebi bakın su içerisinde bulunan azot ve fosfor mineralleridir. Eğer diyeceğiz ki bu cevap olarak azot ve fosfor miktarı belirli düzeylerde olursa ötrofikasyon gerçekleşmez. Hocam ötrofikasyonun gerçekleşmesinin asıl en temel sebebi şudur. Maalesef fabrika atıklarının, kanalizasyonlarının bu tarz içerisinde bol miktarda fosfor ve azot bulunan atıkların sürekli denize dökülmesinden dolayı, filtrelenmemesinden dolayı ötrofikasyon gerçekleşiyor. Diyeceğiz ki kirli metabolik atıklar, bakın kirli metabolik atıklar, dışkı gibi mesela, kanalizasyon atıkları Atıkları. Fabrika atıkları. Fabrika. Deniz sihirbaz değil. Hocam ne gönderirsen onu sana veriyor bir yerden sonra. Bak deniz doldu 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 doldu. Marmara'da ne oldu? Al sana müsilaj oldu. Çok ciddi bir ötrofikasyon. Diyeceğiz ki fabrika atıkları filtrelenmelidir. Filtrelenmelidir. İşte bunlar gerçekleşirse canlarım ötrofikasyon gerçekleşmemiş olur. Evet canlarım, videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınıza da ulaştırmayı unutmayın. Bir beğenin ve bir de yorum atın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.